Oo, hoş geldiniz. Türk müsünüz? Reyna mı alayım ben? CS'de global olduğumuza göre burada da bir Radiant'ı koyalım. Oo, ejderha var.
Körüm.
Yakın var bir tane.
Girelim artık.
Av başladı.
Right.
Patlattı oralara.
Right boş.
Backside, backside.
Tam backside öldü.
Geliyorum. Gel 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 gel.
Görevin daha bitmedi.
O da kalacak arkadaşım.
Mezarımı daha derin kazacak.
Bir düşman kaldı.
Körüm var.
Kapıyı kapattım bekle.
Bekle, ultim var, rushlayayım adama ya.
Dolduruyorum.
Lan. Canlar.
Nice.
Gözlerini
Bak, sağ sol olabilir ama. Hep oluyor çünkü.
Orba aldır bana.
Helal Jet.
Aldırdın he.
Helal kanka, devam.
Kim onu?
Gelin A'ya.
Tamam tamam kanka.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Last burada short.
Last A'daydı. Elektrikte.
Geliyorum.
Tamam tamam, al al kanka. Al.
Love, love, love,
Sen bak al.
Öldü.
Geliyorum, ölmeyin ha. Helal.
Helal be Canbo.
Short çıktı.
Short'ta duvar var. Ama kırdılar duvarı.
Helal. Furkan tarafından Canberk okun atsana önce.
Mid.
Mid at kanka, mid var çünkü.
Kalabalık.
Çok iyi yer. Çek tek. Keşke.
Short.
Tamam, short var.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Helal. Nice Furkan.
Spike A'da.
Connector var.
Öldü.
Çok iyi.
Helal.
Upper Reyna.
Helal.
Bir şey. Ayakta kalan son
Kanka 120 vurdum ya. Tüh be, o 120 vurduğum ölse devam ederdim ben.
Gözlerini kapatalım.
Bakayım mı arkası?
Ha.
Short bir short bir short.
Spike A'da düştü.
Hey, Heaven falan sanırım. Hani 120 vurdum, SC öldürsenize.
Dolduruyorum.
Şeyde elektrikte.
Çok oku.
SC öldürebilirsiniz orada.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Gölgeler durmaz.
Saldıranlar kazandı.
Anti.
Bakalım ne atacak. Bence platik atacak da beni.
Ben golcü.
Aa, platik attı.
Ha, elmas bir attı beni. Bana şey yazı çıktı kanka. Bunlarla böyle oynadıysan sen stack oynasan. Yoo.
<laughs>
Hadi başlayın da oynayalım.